Demir alın, hadi gidiyoruz.
Çocuklara Cumhuriyet Bayramı hediyesi İki Kral Şakir filmi. Televizyonda ilk kez T V sekizde. Bir virüs sonucu herkes birer birer canavara dönüşüyor.
Şehirdekilere neler oluyor böyle?
Zombiler şehri istila ediyor. Yaşasın macera!
Kral Şakir ve ekibi bu virüse son verebilecek mi?
Çabuk kapıyı sağlamlaştırın.
Birkaç tahta ve çekiç verin.
Bir tane de kıymalı börek verin çabuk.
Kim o?
Zombi.
Evde değilim. Yarın gelin.
Kral Şakir Mikrop Avcıları Cumartesi günü televizyonda ilk kez T V sekizde. Pazar günü Kral Şakir Cumburlop.
Akvaryumumuza hoş geldiniz.
Kral Şakir ve ekibinin eski haline dönebilmesinin tek yolu köpek balığını ele geçirmek. Tehlikelerle dolu denizde bunu başarabilecekler mi?
Mirket abi neredesin?
Bana bakın, helikopter oldu. Bıtı bıtı bıtı.
Kral Şakir Cumburlop Pazar günü televizyonda ilk kez T V sekizde.